Evet dostlar, ikinci gün videonuz ile karşınızdayım. Video başlamadan önce yorumlarda gördüğüm iki soruya cevap vermek istiyorum. Genel olarak sorulan sorular paramı neden Butcher'a bıraktığım üzerine. Bunun sebebi üzerimde sıfır para kalması ve 17 M'i sıfırdan yaptığımızı hissedebilmemiz. İkinci gelen en çok daha doğrusu duyduğum soru ise kutu alamıyoruz nasıl alacağız diyenler oldu. Başkaları bizi rahat bırakmıyor diyorlar. Ben de kutu <laughs> alamıyorum beyler. 4-1-4-2 set ile kutu almak gerçekten çok zor. Alabildiklerim ise 10 tane de 1 veyahut da 2 tanedir. Onun içinde 40 tane takla atmam gerekiyor. Adam eğer eşitimse onunla fightlıyorum. Zaten bu videoda da göreceksiniz. Onun dışında da oyuncuların kutu alamamasının en büyük sebebi korkması. Korkaklık yaptıkları için kutu alamazlar. Ben de cesur davrandığım için genelde kutuyu alabiliyorum. Çünkü üzerimde 4-2 setle gidip kutunun yanına indiğimde 6-2 seti olan adam benim bir şey bildiğimi zannedip hemen mount'una geri biniyor ve benimle fightlamak istemiyor kaybı daha büyük olacağı için. Ama bilmiyor ki ben ondan daha fazla korkuyorum aslında. Ki buna rağmen de 2 gün içerisinde kaç kere öldüm onlar videoda görünmüyor <laughs> ama bunların hepsini son videoda büyük ihtimalle bir bonus video olarak <laughs> yayınlayacağım. Kaç kere öldüğümü göreceksiniz. Ayrıca bir diğer konu ise videoların daha doğrusu bu serinin kısa olmasından şikayetçi olanlar var. Şöyle, bu videoların kısa olmasının sebebi bu videoları günlük yayınlamak zorundayım. Yani günlük yayınlamaya çalışıyorum ve bunun üzerinde bir çalışma sarf edemiyorum. Elimdeki olan videolarla size bir şeyler yapmak istiyorum. Eğer ki tüm günümü videoya alıp 2 hafta boyunca bunları editleyecek olsam size 30'ar dakikalık videolar çıkartırım. Zaten size baştan da söyledim. 4. videoda ayrıntılı bir şekilde, yani tüm 3 günümüzün toplamının hepsinin bir arada olduğu videoda hepsini size detaylı bir şekilde anlatacağım. Bunlar her günün özet videoları. Ne kadar profit yaptığımızı, o gün ne yaptığımızı, işte içinde önemli bir olay yaşadıysam onu anlatıyorum sizlere. Şimdi videomuza geçelim. Dün kastığımız paranın BM'i ile kendime faction için bir set aldım ve takipçilerimizden X Lasmoyal X Muhammed ile birlikte Breachwatch kapı önünde düşman faction oyuncularını keserek faction puanı kasmaya çalıştık. Faction puanının önemi 50k faction puanı ile 1M civarı bir para kazanıyorsunuz. Ve düşman oyuncu keserek faction defans puanından faction puanı kasmak aşırı kolay. Muhammed'le bir süre faction yaptıktan sonra kastığımız puanları iteme çevirdik ve para kasmaya bugün bu şekilde başladık.
Ardından da ben kaldığım yerden dünkü gibi devam ettim. Mist'e çıkıp chest kovalamaya başladım. Yanlışlıkla Faction için çektiğim set ile Mist'in içine girmişim ve bunu fark ettiğimde biraz geç oldu benim için. Düşmanlarla fightlamaya başlamıştım. Ancak bugün şansım yaver gitti ve beni az kaldı öldürecek olan adamı Turbulented Mist'i götürürken başkasıyla fightladığını gördüm ve yakaladım. O onu keserken ben de arka tarafta inip onları ratlayarak öldürdüm ve oradan iyi para kazandım. Ardından da Turbulented Mist'i bıraktım ve hem oradan Conqueror Point kazandık hem de adamların loot'unu alarak para kazandık. Ve loot'u şehire götürüp bıraktım. Ardından da tabii ki de 4-2 eski setime geri döndüm. Tabii şehire döndüğümde elimdeki paranın boş durmasını istemediğim için markete buy ve sell order bırakmayı tercih ettim. 100-200K da olsa bir pasif gelirimiz olsun ki en kötü öldüğümüzde set çekmemiz rahatlasın. Ve bunu oyuna yeni başlayan herkese tavsiye ediyorum. Örnek solo dungeon dönmeye çıkacaksınız. Şehirden çıkmadan önce koyduğunuz buy order'lar büyük ihtimalle siz dönene kadar gelmiş olur. İkinci tura çıkacağınız zaman da bu itemleri sell order'a bırakarak kendinize ticaret yaparak pasif ufak da olsa bir gelir oluşturmuş olursunuz. Çok kazanmasanız da öldüğünüzde set yenilemeniz gerekirse buradan kazandığınız para ile bunu yapabilirsiniz. Bugünün profiti 7M'in üzerine 1.5M Silver ve 6.5M loot oldu. Ve Premium'da son düzlüğe girmiş olduk bu şekilde. Sonraki gün rahat rahat takılabileceğimiz için bol bol Yellow Zone'da Corrupted Dungeon yapmayı planlıyorum. Öyleyse yarın görüşürüz dostlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için de teşekkür ederim.